E, hemen şöyle şair listeme bakıyorum zaten. E, evet hazır. Hazır değil mi sevgili Tolgahan? Arkasından da çok güzel bir parça gönderelim. Çünkü bizi çok uzaklardan dinliyor ve sevgili eşi Esra Mersin'de şu anda bizi Hatay'dan kulak veriyor. Mersin ailesine de kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Evet, bizim değerli şair arkadaşlarımızdan sayfamızda sevgili Anka Kuşu yani Tuncay Mersin'e ait çok güzel bir yazıyla birlikteliğimize devam edeceğiz. Kendisi şu anda Suudi Arabistan'da. Buradan kendisine kucak dolusu selam ve saygılar gönderiyoruz. Eşi Esra Hanım ve çocuklarının da gözlerinden öpüyoruz. E, Hatay'a tekrar kucak dolusu selamlar olsun. Evet, sizlerle olan şiir yolculuğumuza Anka Kuşu'na ait Sustum ve Bekliyorum isimli yazıyla devam ediyoruz.
Gecenin rengi devam, devam ediyor.
Sustum ve bekliyorum. Tek seni. Sadece seni bekliyorum. Bu bekleyiş ne kadar sürecek bilmiyorum ama sonunda sana kavuşacağım ümidiyle bekliyorum. Diğer ihtimali düşünmek dahi istemiyorum. Sen söyledin sevdiğim. Karamsarlığa düşmemem gerektiğini. Şimdi geri dönüp bana sakın gelmeyeceğim deme. Susuyorum. Çünkü, çünkü hiçbir haykırışıma cevap vermiyorsun. Sen sustun. Sıra bende. Ama tek sana sustum be bir tanem. Tek sana sustum. Sanma ki ağlamıyorum. Üzülmüyorum. İçin için yanıyor. Kahroluyorum. Herkesler görüyor. Sen mi görmüyorsun? Bedenimin içinde kopan fırtınaları bir bilsen.
Allah'a yalvarışlarımı bir duysan. Belki de bu kadar acımasız olmazdın bana karşı. Sensizlik. Sensizlik öyle zor ki bir tanem. Aklımda, yüreğimde hep sen varken, senin olmayışın öyle zor ki. Günden güne soluyorum. O gülen yüzümden artık eser dahi yok. Böyle mi olacaktı bizim aşkımız? Nasıl da hüsrana uğrattın sevdamızı. Nasıl da yıktın, viran ettin hayatımı. Oysa ki hep seninle birlikte geçecek güzel günlerin hayalini kurmamı söylüyordun. Soruyorum sana. Birden niye kararttın toz pembe hayallerimi? Sadece sev. Yüreğini ortaya koy ve sev dedim. Zor mu geldi? Söylesene bir tanem. Zor mu geldi? Bir ufacık mutluluktu. Bir yudum sevgiydi sadece istediğim. Herkes gibi sen de çok gördün bunu bana, değil mi? Senin de yüreğin yaralı benim gibi. Biliyorum. Sen de yorulmuş sevmelere yenik düşmüşsün. Senin de canını çok yakmışlar. Atılan kör kurşunlar ben gibi seni de çok kötü vurmuş. Ama bunlar geçmişte kaldı dedik. Zor da olsa unutacağız dedik. Şimdi ne sen dön geriye ne de beni döndür. Sen mutlu ol ki onlar üzülsün. Sen sev ki onlar acı çeksin. Kendini düşün, beni düşün. Geçmişi ve geçmişte kalanları değil. Adı üstünde geçmiş. Bırak. Yaşananların hepsi mazide saklı kalsın. Unut ki, unut ki sadece biz olalım. Hani bana gülüm diyordun ya, o gül sana muhtaç. Senin sevgine muhtaç. Senin elinde ya tekrar hayata döneceğim ya da solup gideceğim. Karar senin bir tanem. Ben, ben sadece sustum ve bekliyorum. Sustum ve bekliyorum.